Merhaba arkadaşlar.
Çatıda hoca
Efendim anneciğim?
Çatıda hoca sizde.
Demeyelim öyle.
Ne? Nerede?
Ben söyleyeyim, sen söylemek istemiyorsun. Tamam. Peki bu sırada sen meyve suyu mu içeceksin? Meyve suyunu kim yaptı?
Baba.
Evet. Kim yardım etti?
Ben.
Anne.
Ben.
Ben yardım ettim.
Hayır ben.
Sen sadece kapakları taktın.
Hayır ben.
Sen yardım ettin. Tamam. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. E, malum bir YouTube kanalı açtık, bir hevesle. İlerleyebilir miyiz, ilerleyemez miyiz, ne olacak açıkçası hiç bilmiyorum. E, aslında bir hevesliyim. E, ama bunun için ciddi bir zaman ayırmak gerekiyor. Böyle söyleyince daha havalı olacak, o yüzden söylüyorum. Tabii ki de yani işin şakası zaman ayırmak gerekiyor. Video çekmek lazım, videoları düzenlemek lazım. Ne üzerine video çekmem çok önemli.
Dur. Ha ha.
Ben görünüyor muyum?
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı hı.
Ee, video kanalı açmaya karar verdim. Anne ve çocuk üzerine, kendi sayfamdaki gibi devam etmek istiyorum. Ama e, hedef kitlemi belirlerken burada aslında nasıl ilerlediğini çok çok iyi bilmiyorum. E, bu yüzden biraz bodozlama gidiyorum. Biraz daha önce bahsetmiştim. E, aklımda bazı içerikler var ama hem anneye hem çocuğa aynı sayfada nasıl hitap eder, nasıl gider orasını bilemiyorum. E, ama onun dışında aklıma gelenleri deneyeceğim. Hani böyle bir çizgi tutturana kadar karışık gidebilirim. Zaten baştan e, takipçi toplamak ya ta takipçi denmiyor YouTube'da. E, abone toplamak biraz zor benim için. E, bilmediğim bir platform. Neler yapacağımı biliyorum ama ben yaptıklarımı karşı tarafa aktarabilecek miyim? Helal anneciğim. Aktarabilirsem karşılık doğru kişilere doğru kişilere aktarabilecek miyim? Orasını bilmiyorum. E, çünkü ulaşmak istediğim bir hedef kitlenin önüne çıkabilmek, ben buradayım diyebilmek kolay mı? Orasını bilmiyorum. Zamanla göreceğiz. E, ben sadece burada duygularımı e, ifade etmek için bu videoyu çekiyorum. E, aklımda bazı videolar var. Onları yavaş yavaş çekeceğim. E, ama bu konuda tabii ki de şu an izleyen kişilerin desteği önemli. Yani destek dediğim abone olmak. E, bu işte e, ilerleyebilmek adına. Çünkü e, belli bir abone sayısına gelmeden diğer ulaşmak istediğiniz kişilerin ekranına düşmüyorsunuz. E, şu an için söyleyeceklerim bu kadar. E, aklımdakilerini inşallah başarabilirim. İnşallah bu girdiğim yolda devam edebilirim. Ha, giremezsem de nasip. Kimse beni bu işe zorla sokmadı. Kimse de e, kimse de bir illa başaracağım diye bir e, şeyim de yok yani. Nasip deniyorum. Ben her şeyin nasip olduğuna inanıyorum. Daha önce e, az çok biliyorsunuz Instagram'da fenomen olma yolunda e, o amaçla sayfayı büyütmeye niyetlenmiştim. Ama orada benim beklentilerimi karşılamadı. Oradaki ilerleme sistemini açıkçası beğenmedim. E, biraz kendinden taviz vermen gerekiyor. Ancak kamerayla oynama.
Hayır oynadım.
Ha, çarptın sadece. Tamam anneciğim. E, Affedersiniz, konuda aldım. Orada fenomen olmak için kendimden taviz vermem gerekiyordu. Eğer YouTube'da da kendimden taviz vermem gerektiğine inanırsam bu işi kesinlikle bırakırım. E, çünkü ben video çekerken yarın çocuklarımın yüzüne bakamayacağım videolar çekmek istemiyorum. Sırf izlenme, tıklanma olsun diye e, ne kendimi ne çocuklarımı asla rezil etmem. Zaten bu benim e, karakterime uygun değil. Hem zaten bu konuda eğer öyle bir şey yaparsam eşim de beni asla desteklemez. E, ben bir video çekersem ileride Allah nasip ederse e, anneciğim elini çekmen lazım. İstediğim seviyeye gelirsem e, kötü örneklerle o seviyeye gelmiş olmak istemiyorum. Allah nasip ederse istediğim seviyeye gelirsem de sırf o seviyeyi koruyabilmek için çığırından çıkan videolar asla çekmeyeceğim. Bu da burada kanıt olarak dursun. Ben belli bir seviyede e, kendi çizgimde ilerlemek istiyorum. Ha, kendi çizgim derken ben mükemmel bir insan mıyım?
Hadi
Asla. Ama e, video önünde daha böyle e, örnek teşkil edecek hareketler sergilememiz gerekiyor.
Hadi hadi hadi. Boy. Ha, ve pa pa pa.
E, yarın çocuklarım daha aklı başına geldiğinde annem sırf para kazanmak için bunları mı yapmış, nasıl rezil bir kadınmış demesinler diye.
Evet, ona.
O yüzden anne çocuk üzerine kitaplar, etkinlikler, kesme, biçme, artık aklınıza ne gelirse, belki bazen tarifler, değişik videolar çekeceğiz.
Anne, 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 anne.
Siz de bizi takip ederseniz çok mutlu olurum.
Anne, değil.
E, videoları izlemek için e, YouTube'da hızlandırılmış şeyi var.
Pa pa pa.
Ben onu bir ara size ayrı göstermeye çalışırım.
Ben bunu da
Ben YouTube'da videoları e, daha hızlı bir sinir. Mesela otuz dakikalık videoyu on beş dakikada izliyorum. Çarpı iki diye bir özellik var. Onu alıyorum. Çok hızlı hızlı konuşmuş oluyor ama sonuçta hızlı konuşmayı da ben dinlemeye alışkın olduğum için zorlanmıyorum. Size videoları bu şekilde hızlandırılmış izleyebilirsiniz. Hızlandırılmış izlemenin benim dakikama bir zararı var mı orasını bilmiyorum. Ee, videolarımı izlemeye devam edip bizim kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun. Söylemek istediğim bir şey var mı? Sen en çok ne yapmayı seviyorsun?
Çok boy.
Ne?
Çok boy.
Spor mu? Spora yeni başladık anneciğim, değil mi?
Hı hı.
Sen beğendin mi sporu? Öğretmenini beğendin mi?
Hı hı.
Ne yaptık biz orada?
Anladım.
Öyle mi? Peki ben onu sormamışım. Evde ne yapmayı daha çok seviyorsun?
Anladım, anladım.
Oyuncak oynamayı çok seviyorsun değil mi anneciğim? Şimdi biz bebeklerimizle evcilik oynamaya başlayacağız yine. Mert uyudu. Rahatız artık değil mi? E söylemek istemiyorsan kamerayı kapatabiliriz. Kapatayım mı anneciğim?
Ne? Hayır, ne çocuğu?
Tamam, ben zaten çok konuştum ama istersen sen de konuşabilirsin.
Hayır.
Ee, işte bir de videolarda böyle bir şey var. Ee, tabii ki de asla onun gönül rızası olmadan tabii ki de videoları çekeceğim. Koyacağım bir köşeye. E, biz evcilik oynarken ya da artık her ne yapıyorsak kamera böyle karşımıza duracak. Ama tabii ki de kameranın çekildiğini fark ettiği için seni asla konuşmayacak biliyorum. Sevmiyor. Sevmiyor. Ben de o konuda onu anlayış gösteriyorum. Ama e, Instagram'a hikayelere nasıl günlük Rutinlerimizden videolar koyuyorsam onların biraz daha uzun versiyonları olmuş olacak YouTube'da. Ben çok uzun konuştum. Eğer dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir kalp atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.